Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda Zoom'da ders nasıl planlanır bunu anlatmaya çalışmıştık arkadaşlar. E, bu videoda da Zoom programında e, ders işleme hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi e, programımızı açıyoruz arkadaşlar. Belirlemiş olduğumuz şifreyi giriyoruz ve e, ana sayfamız gördüğünüz gibi açılıyor. Şimdi burada e, bizim planladığımız dersler burada. Bu yani buna göre değil de şu an için ben göstermek için hızlıca bir hemen aynı e, şu anda e, bir ders canlı başlatacağım. E, burada bakın e, direkt bu şekilde başlatırsam farklı bir I D atıyordu. E, şunu seçip kendi kişisel I D'mizle, sabit I D'mizle dersi başlatıyorum arkadaşlar. Bakın bunu e, açtığımız zaman evet şu anda e, kayıt yaptığım için de sol alt e, köşeden mikrofon sesini kapatıyorum. Başlangıçta zaten e, kamerayı da e, kapalı ayarlamıştım arkadaşlar. E, sizler e, duruma göre tabii ki burada sesi ders anlatırken açarsınız. Buradan da kamerayı artık kendi e, inisiyatifinizde kameranızı açabilirsiniz ya da kapalı vaziyette tutabilirsiniz. Burada şimdi arkadaşlar dersimiz başladı. Copy U R L, yani bu U R L'den ya da şurada sizin kişisel I D'niz var. Bakın sizde de kendi sisteminizde çıkacaktır. Öğrencilerinize verdiğiniz takdirde ya da katılmasını istediklerinizde ya da buradaki bağlantıyı direkt şu an dersimize bağlanabileceklerdir. Bunun için bakın bu invite kısmında arkadaşlar buradan mail yoluyla e, bu e, öğrencilerimizi derse davet edebiliriz. Ya da önceden e, duyurabiliriz saatini falan, en güzeli ona göre ayarlamaktır. E, burada şu an arkadaşlar e, burası katılımcılar kısmı. Bakın yönetici olarak sadece ben gözüküyorum ama e, ilerleyen e, yani normal bir derste burası katılımcılarla yüz kişiye kadar ücretsiz programda ders verebilirsiniz. Bu ekran yansıtma kısmına en sonra geleceğim arkadaşlar. Burada bakın e, bu chat kısmı var. E, burada katılımcılar, öğrencileriniz size buradan yazabilirler. Çünkü e, ses açık olduğu zaman e, yani fazla kişi olduğunu da düşünün. Bir on kişi, yirmi kişi e, sıkıntı olabilir. O nedenle e, sese müdahale edersiniz zaten. E, buradan size yazılı olarak e, Soru sorabilirler ya da işte buradan dosya gönderilebiliyor arkadaşlar. Siz gönderebilirsiniz ya da size öğrencileriniz gönderebilir. Tabi burada e, chat kısmında e, bazı ayarlar var arkadaşlar. Bunları da şuradan bakın şu kısımdan yapabilirsiniz. Şu an mesela e, chat kapalı. Yalnızca size mail, e, yazı yazabilsinler ya da bir şey göndersinler istiyorsanız host only'yi seçebilirsiniz. E, herkese serbest yapabilirsiniz. Ve bir de e, özel ve herkese serbesti de, yani bunu seçerseniz en alttakini sadece kendi aralarında mesaj atabilirler. E, bunu seçerseniz e, genel olarak mesaj atabilirler. E, sadece size mesaj atılsın istiyorsanız host only'yi seçersiniz. E, eğer chat'i komple kapatmak istiyorsanız da arkadaşlar bu en üstteki kısmı seçmiş olursunuz. E, şimdi e, burada chat kısmından sonra e, arkadaşlar şurada bir record var, yani kayıt. Bunu biz en başta e, dersi otomatik olarak da ayarlayabiliriz kayda en başından itibaren. Ya da dersin bakın burada belirli bölümlerini kayıt altına da almak istiyorsak bastığımız zaman arkadaşlar bakın e, şurada istediğimiz zaman e, duraksatabiliriz. İstediğimiz zaman da dersin kaydını kapatabiliriz tekrardan. Şimdi ben e, bir de bu e, derse kendi telefonumdan örnek olarak gireyim arkadaşlar. E, I D'yi yine yazayım buradan. Bir saniyenizi alacağım. üç yüz doksan elli sekiz yirmi beş. Evet, başlangıçta video ve ses kapalı olarak giriyorum. Evet arkadaşlar. Bakın e, şu an buraya düştü. Bekleme odasına Xperia Z beş telefonun ismi olarak geldi. Düştü. Bunu e, bu şekilde silebilirsiniz, reddedebilirsiniz veya e, derse kabul edebiliriz. Biz ne yaptık? Ettik. Kabul ettik şu an arkadaşlar. Telefonun sesini de kapatayım. Evet, telefonun sesini de şu an kapattım. Şimdi e, buradan arkadaşlar tabi e, ders ortamında çok e, gürültü olduğu zaman e, yani açık olduğunu dahi düşünelim mesela. Seslerin açık olduğunu düşün.
Evet, bir saniye. Seslerin açık olduğunu düşünelim. Buradan mute all dediğimiz zaman otomatikman kapatıyoruz. Ee, buradan da tekrar e, sesli hale sesleri açabiliriz ama burada hepsine müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Burada e, işte çeşitli seçenekler var. Mesela kişinin üstüne tıklayıp buraya tıkladığımızda e, onu silebiliyoruz, dersten atabiliyoruz ya da e, bekleme odasına tekrar gönderebiliyoruz. Onu yönetici yapabiliyoruz ama bu sefer kendi yöneticiliğimiz düşecek. Eğer e, kamerası kapalıysa da açma isteği ona gönderebiliyoruz arkadaşlar. Burada tabii e, güzel olan e, anında müdahale edebiliyoruz. Şimdi asıl ders için en önemli olan kısma geleceğim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ekran yansıtma e, kısmı. Burada arkadaşlar e, şöyle bir durum var. Şimdi tıkladığımız zaman bakın kendi aynı ekranı yansıtabiliriz screen'de. Bize en çok lazım olacak şeylerden birisi arkadaşlar e, dosyalar ya da açık olan o anki programlar hepsi buraya düşüyor. Mesela bir e, öğrencilerimize PowerPoint e, izletmek istersek arkadaşlar bakın e, PowerPoint şu an tüm öğrencilerimizin ekranında e, PowerPoint açılacaktır. Ve öğrencilerimiz mesela zarflar konusunu buradan PowerPoint'ten anlatabiliriz. E, daha sonrasında e, burada arkadaşlar e, stop share dediğimiz zaman tekrar e, sınıf ortamına ekran yansıtma son buluyor. Örneğin e, internetten e, herhangi bir siteden bir şey göstermemiz gerekiyor arkadaşlar öğrencilerimize. O zaman da e, mesela kendi girmiş olduğumuz Chrome sayfasını onların ekranına yansıtabiliriz. Ve burada bakın mesela sayıların yazılışıyla ilgili öğrencilerimize buradan açıklamalar yapacağız. Şu an Türk Dil Kurumu'nun sayfası öğrencilerimizin ekranında açılacaktır. Buradan tabii şöyle tıkladığımız zaman üste doğru yaklaştırdığımızda buradan bakın sayfaya işte müdahale edebiliyoruz. Önemli gördüğümüz yerlerin altını çizebiliyoruz. Silgiyle altını çizdiğimiz yerleri silebiliyoruz. Ya da işte e, işaretleme yapabiliyoruz. Bunların hepsini geri alabiliyor ya da komple hepsini temizleyebiliyoruz. Bu şekilde de bakın şöyle üste doğru yaklaştırdığımızda bu kısım çıkıyor arkadaşlar.
Buradan yine bunu kapatalım. Ee, bir başka özellik yine arkadaşlar, e, yani e, Chrome'u açmayı gösterdik. E, herhangi bir Word dosyamız açık olsa onu da e, açabiliriz. Mesela Türkçe kitabından biz bu ders anlatımında yararlanacağız arkadaşlar. P D F olarak bakın onu seçiyorum. Açık halde bulunan ve bakın arkadaşlar kitabımız karşımızda. E, buradan öğrencilerimizle birlikte kitabımızdaki ilgili etkinliği ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz. Bunu da kapatıyorum. Ee, yine bakın e, burada ekran yansıtmada arkadaşlar beyaz tahta işte e, ya ihtiyacımız var. Tahtayı açtığımız zaman arkadaşlar karşımızda işte herhangi bir işaretleme, herhangi bir işte Türkçe dersi gibi gerek kalemle de yazabiliriz. Özel olarak vurgulamak istediğimiz yerleri bunu seçeriz. Silgimizle yaptıklarımızı silebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde tahtayı da kullanma imkanı var. Çizgiler çizebiliyoruz. Renk değiştirilebiliyor arkadaşlar. Evet, belirli bir bölgeyi alabiliyoruz. Yazı yazabiliyoruz dedik. Bunun gibi e, özellikleri ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. Bunları geri de alabiliriz. Bunu da kapatıyorum. Evet, burada önemli olan hususlardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Burada tabi e, arkadaşlarımız da son bir şey daha göstereyim. Mesela burada yine ekran paylaşımında bakın e, bu önemli değil çok da belirli bir bölgeyi göstermek. E, burada mesela dinleme metni işleyeceğiz. Sadece bilgisayarımızdaki e, sesi yansıtmak istiyoruz. Yani görüntü değil de sadece ses. Örneğin mesela YouTube'dan bir dinleme metni açtık. Öğrencilerimize bunu e, bakın e, dinletebiliriz. Şuradan geldiğimiz zaman mesela böyle bir ses sadece şu an yansıyacaktır arkadaşlar. Dinleme metninin e, sesi öğrencilerimize yansımış olacak, ulaşacaktır.
Evet, bunun dışında önemli noktalardan e, bir tanesi de arkadaşlar, bunu da kapatalım ses yansıtmayı. E, burada bakın e, müdahalelerde bulunabilir öğrencileriniz ders işlenirken. Bunu da siz e, belirliyorsunuz. Şu seçeneği seçtiğinizde arkadaşlar, yani ekran yansıtma e, bir katılımcı aynı anda paylaşabilir. Bunu seçerseniz e, ya da birden fazla katılımcı aynı anda e, paylaşımda bulunabilir diyor. Burada arkadaşlar eğer öğrencilerinizin de mesela tahtaya e, bir şeyler yazmasını istiyorsanız ya da onların da işte e, paylaşımda bulunmasını, kendi ekranlarını ya da sesi paylaşımda bulunmasını istiyorsanız bu şekilde kalsın. Ama yalnızca siz paylaşımda bulunup diğer müdahaleleri engellemek istiyorsanız Only Host, sadece yöneticiyi seçip bu şekilde ayarınızı yapabilirsiniz. E, bu şekilde de derslerimizi işleyebiliriz arkadaşlar. E, dersimiz bittiği zaman da zaten kırk dakikada otomatik sonlanacaktır. Ama ondan önce de e, burada End Meeting ile dersimizi bitirebilirsiniz. End Meeting for All şeklinde. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi dersler diliyorum.